Aslında ağız kokusunun galiba en önemli özelliklerinden, yani öne çıkan durumlarından bir tanesi de ağzımızdaki bakterilerin ortaya çıkardığı bir ortamdan dolayı böyle bir koku meydana geliyor, değil mi?
Ağız kokusu. Tabii, tabii, tabii. Sistem çok basit aslında. Bakteriler de bir bakteri bir insan gibi düşünün. O da bir canlı. Yaşadığı sürece yemek yiyor, sindirim yapıyor ve dışkılıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bakterilerin dışarıya attığı dışkılar, gazlar kokuya yol açıyorlar.
Hı hı. Hı
Dolayısıyla ve vücudumuzdaki bakteriler de biz yaşadığımız sürece var olacağı için burada kokuyu engellemenin yöntemi bakterilerin sayısını azaltmak. Sayısının azalması da şu demek, özellikle diş taşı oluşumlarına engel olmak ağızda. Çünkü diş taşı şudur, ağızda yaşayan bakteriler sert yüzeylere yapışırlar, yani dişlerin üzerine yapışırlar.
hı.
Bir süre sonra bir katman oluştururlar ve bu katman üzerine tükürükte erimiş halde bulunan kalsiyum, kireç çökelir. Aynen Pamukkale'deki travertenlerin oluşumu gibi bir süreç bu.
Hı hı.
Ve girintili çıkıntılı bir yüzey oluşur dişin cilalı yüzeyi üzerinde. Başlangıçta cilalı olan yüzey üzerinde girintili çıkıntılı bir arazi, bir satıh oluşur ve buraya diğer bakteriler çok daha kolay bir şekilde tutunurlar ve sayıları oldukça artar.
Hı hı.
Sonuçta kat be kat artan bu bakterilerin ürettiği gazların miktarı da artacağı için ağız kokusu ortaya çıkar.
Hı
Bakterilerdeki artış bir diğer şeyi de beraberinde getirir. Diş etlerinde bakterilerin yaydığı asitlerden ötürü diş etini oluşturan kolajen lifleri, çünkü vücudumuzun hem kemik sert dokuları hem de yumuşak dokuları kolajenlerden oluşuyor. Kolajenler de amino asitler, yani vücudun temel parçacıkları. Bunlar asit ortamda giderek degrade olurlar, yani erimeye başlarlar.
hı.
Öncelikle üst katmandaki diş etinde bu erimeler ortaya çıkar ve diş eti iltihabıyla vücut buna reaksiyon gösterir, yanıt verir, kendini korumaya alır.
Hı
Diş eti iltihabı bir iyileşme iltihabıdır aslında, başlangıçta vücudun gösterdiği bir iyileşme reaksiyonudur ama kronik ve yani süregen hale geldiği zaman bu sefer yıkıcı olmaya başlar.
hı.
pH artar çünkü asit ortam artar ve dolayısıyla giderek kolajenler pelteleşirler, erime olur ve giderek o doku yok olmaya başlar. Bir süre sonra alt katmana sirayet eder, bulaşır bu.
Yani kemiğe doğru ilerler.
Kemiğe doğru ve kemikte erimeler olur. Dolayısıyla kemik aşağıdan erimeye başlayınca dişin etrafında, diş eti de onun üzerinde diş eti çekilmesi dediğimiz hadise ortaya çıkar.
Hı hı.
Bu diş eti hastalıklarının başlangıç aşamaları bunlar. Ama temel etken bakteri. Bakterilerin sayısının artması. Dolayısıyla diş eti sağlığı artı dişlerdeki çürükler. Yine aynı şekilde o bakterilerin diş üzerinde gruplaştığını düşünün ve asit salgılıyorlar. Diş minesi üzerinde herhangi bir noktadan o noktayı eriterek dişin içine doğru süzülmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Bu çürüğün nasıl oluştuğuna dair değişik teoriler var ama günümüzde en çok kabul görenlerden bir tanesi bu.
Bu.
Bakteriler vücudun dişin minesini aşıp içine girdikten sonra oradaki yıkıcı faaliyetlerine devam ediyorlar ve dişin rengi değişiyor. İşte halkımız bunu ayna karşısına bakarak siyahlaşan dişlerde çürük olduğunu görerek anlayabilir. Sonuçta ama ağız sağlığının temel yaklaşım biçimi başlangıçta diş fırçalamadan geçmeli ki bakteri sayıları normal seviyelerde dursun.
Geçiyor.
Dolayısıyla hem diş üzerindeki çürükler hem de diş eti hastalıkları ortaya çıkmasın.